Arkadaşlar.
Bugün susar mısın acaba? Bugün sizlerle birlikte ve komşumla birlikte yani
Salak komşu yani sen hale.
Tövbe yarabbim. Komşum İlker.
Herkesin Allah bin belasını Versin.
Sus! Oynayacağız. O zaman başlayalım. Zaten başladık.
Başlamıyordu.
Ya sen bir sus ya.
Ben de
O lazer kapısı aldım. Giremezsin. Duvar yok ama lazer kapısı var. Ya sen bir sus ya. Arkadaşlar komşum at beyinli olduğu için
Benim de beynim bunun da salak hali. Yok yani.
Ya Salak İlker. At beyinli İlker. Evet, duvar setini aldık.
Bak benim evime hiç kimse giremez.
Tabii giremez giremez. Girebilirim ki hoplayarak. Arkadaşlar şu dropper alacağım düşürücü işte.
Sen dropperlarını bitirmedin mi?
Ya.
Ben bitirdim. Ben şimdi birinin evine çıkıyorum. Çıkabilir miyim?
Çıkamazsın. Arkadaşlar bu arada karakterimi değiştirdim. Nasıl olmuş? Biraz böyle oldu.
İğrenç.
Arkadaşlar Okulda Cihan diye biri var, tamam mı?
O çıktım.
O işte aynı şu İlker gibi. Şu anda yanındaki İlker gibi gerçekten. Şöyle ikinci duvarımızı yapalım.
Uy, şurada.
Halı satın alalım arkadaşlar. Halı satın aldık gördüğünüz gibi. O orada şey yaparken biz de burada para topluyoruz. Biraz gerçekten salak olduğu için çok beğeniyor. Çünkü insanlar Aa! Savaşıyor. Arkadaşlar davet edebiliyormuşuz.
Oo, bu kaç? 3. Yanlışlıkla özel güç mü aldım? İnşallah.
Umurumda değil.
Alma tamam.
Umurumda değil. 1 kam oldu arkadaşlar. 1 kam 5 kam olunca herhalde. Bu 5 olunca herhalde. Bunu alacağım. Şu anda 1.4 kamımız oldu.
Şimdi 1, 2, 2.
1.6 kamımız oldu ve alıyoruz. Evet aldık gerçekten arkadaşlar ama gözükmüyor. Gördüğünüz gibi burada araba kapısı almamız lazımmış bir de. Arkadaşlar burada iyiyim.
Çık.
Biraz şey ses geliyorsa burnum. Niye para alıyormuş?
Benim peşimden bu kız gitmiyor.
Oh iyi öldürsün seni.
Salak mısın?
O gitti. Beddua edersem böyle olur.
Tövbe beddua etti sanki ya.
Benim son 1, 2, 3 drop'um kaldı. Sonunda ben üst kattayım.
Benim de dropperlarım bitti.
Sen benden önce başladın. Neyse bas.
Biraz bekleyeceğim.
Biraz bekle. Sen benden önce başladın. Biraz para mı beklesek? Para yağıyor da bu.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkamızdan böyle çıkan şeyleri alabilirim de. Şu anda alamıyorum. Neden? Bilmiyorum. Ha evet. Basınca böyle gördüğünüz gibi böyle şu anda hayaletler çıkıyor. Yavuz diye biri geldi arkadaşlar. Selamun aleyküm kardeş. Ne için gelmiştin? Konuşmuyor. Aa, kardeş konuşuyor ama. Abla şey ben şey almak için. Şu şeyleri almak için. Kardeşim almış sana. Abla çok güzelsin. Tövbe estağfurullah. Şey yaparım inşallah doldurursun.
Arkadaşlar yalan söylüyor. O konuşuyor.
Ya sus ya.
Çıktın.
Yanlışlıkla çıktım.
Çıktın.
Çıkmadım be.
Aa, tam yanımdasın.
Ha, yanındayım.
Bak. Cidden.
Hayır lan, onun şey koyu mavi.
Sen koyu mavi değil misin?
Açık mavi. Merhaba komşudayım ben.
Ben kırmızıyım.
Ben merhaba komşuyum. Pencerelerimizden alalım. Sonuçta 2K'mız var.
Benim 8 kalmıyor. Bak.
Hani?
Var. 3 kaldı.
8.8K var. Benim de 2K var.
1000 lira mı? 10.000.
Hayır lan.
Evet.
10.000 mi?
1. Evet 10.000.
Ha. Arkadaşlar 1-2 drop'umuz kaldı herhalde.
Salak biri geldi.
Ha bu arada arkadaşlar bunu çıkarmak istiyorsanız şuraya basın. Çıkıyor. Ama takmak istiyorsanız gelin.
O 10.000 lira ver. Bak.
Üzerine basın şöyle. Şöyle bir şeyler yapın işte. Ya da ya.
Birazdan ben üst kata çıkıyorum. Sen?
Bu ne? Gör satın al. Bu ne? Arkadaşlar bir şeyimiz oldu. Arkadaşlar bu sanırım Granny ama bence Granny değil arkadaşlar. Çünkü Granny büyük anne olmuş.
Kılıç mı aldın? Hemen geliyorum almaya.
Gelme. Ya belki gelemezsin. Şunu alalım drop'umuzu.
Sen neydin?
Ben merhaba konuşayım.
Sağ ol, bilmiyordum. Kılıcını almaya gidiyorum.
Arkadaşlar iki drop'umuz kaldı.
Geliyorum ben.
Gelemiyorum ki. Sen gelene kadar ben seni öldüreyim şurada birazcık.
Selam. Aha biri geldi senin evine, şimdi seni öldürecek.
Ay bu çok güçlü.
Ölecek.
Arkadaşlar çok güçlü bu. Sağ o diye biri var. Sağ o.
Beni öldürmüştü.
Ay bunu alamıyorum. Ve ölüm gördüğünüz gibi küçücük bir kafam var.
Al. Bak hale.
Ok. Ay, arkadaşlar şeyim gitti. Böyle oldu. Benim gibi. Ama neyse arkadaşlar öldürsün beni.
3 katlı bu.
Umurumda değil. Evet. Ben de birazdan ikinci kat alacağım arkadaşlar.
Aha, anca alırsın sen.
Hemen.
1 milyar liram oldu.
Alırım, ne var?
1000 lira yazdım.
25 lira oldu. Farkındasın değil mi?
6.
75.
Yok 7.
75.
Anlaşalım.
Ha tamam 7'ymiş.
Öyle işte alırsın artık.
Evet arkadaşlar şimdi ikinci katımızı alıyoruz ve aldık gördüğünüz gibi.
11'den 7 çıkart.
11'den 7 çıkarttım, tamam bekle.
Cevap 4. Sana.
Çıkartıyordum be. Arkadaşlar ışık almak için 2 lira lazımmış.
Benim evime yine o adamdan giriyor.
Işıklarımızı da satın aldık arkadaşlar. Şimdi merdivenlerimiz için 4 lira alacağız. 4K yani. Şimdi arkadaşlar 4K'mızı da biriktirdik ama 5 şey lazım.
Bir.
4.5. 5.2 oldu arkadaşlar.
SEO çok güçlü ha SEO.
Hemen merdivenimizi alalım. Sağ o sağ o.
Sağ ol.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi merdivenlerimizi aldık.
Bak. Ben 3. kata çıkacağım.
Merdivenimi aldım gördüğünüz gibi. Biraz para toplamak için arkadaşlar.
Ben en son özel güçlerimi alacağım. Çünkü birileri benim evime girerse
Arkadaşlar gerçekten hemen ben bir reset çekeceğim. Şöyle.
çok salak.
Gördüğünüz gibi resetimi çektim.
Biraz ben para mı biriktirsem?
Oldu arkadaşlar.
Acaba biriktirsem ya.
Kırmızı olmuş. Hemen görev satın alınmış şuradan. Bir tane görev. Arkadaşlar böyle stop diye bir kılıcımız var ve şöyle de bir tahtadan kılıcımız var. Bir de şöyle bir hayaletli şeyimiz var. Böyle.
Ben biraz para biriktireceğim.
Ok.
Arada bir bunları çevir.
Arkadaşlar burada 2 herhalde.
Ben biraz para biriktireceğim.
2'ymiş. Halı satın aldık arkadaşlar. Bu da 4. Bunu da alabiliriz.
Ben biraz bekleyeceğim para biriktirmesini. Ben de dur. Söyleyeyim. Sonra her şeyi alacağım lazım.
Ben de biraz para biriktireceğim.
Kısa.
Para biriktirene kadar biz de şurada dövüşecek. Aa! Ne oldu? Dur. İçeride ölüyordum.
Ne yapayım ben?
Şu şeyini çıkar, bir yüzüm acıyor.
Ama bana versin.
Çıkar.
O çilek olmuş. Gel yiyelim.
Çilek.
Baba. Baba sen bunun arkasına bak.
Biliyorum ben seni.
Büyümüş mü?
Böcek var.
Hani? Hale.
Efendim.
Örümcek sanmıyorum ben. Isırsın örümcek adam alayım. Nerede?
O zehirlemiyor musun?
Yok oğlum daha olmadı ya.
Örümcek örümcek.
O zehirlemiyor musun?
Örümcek mi? Kızlara vurulmaz.
İğrenç! Yaladı bir de.
Oo, parama bak. 24K
24K mı o ne be?
Gel araba evlere gidelim.
Ah.
Şimdi
24K ne ya? Çok az.
senin kaç liran var?
Benim bekle dolduruyorum ben.
Bakayım. 21K.
Ya ne alaka, dolduruyorum be.
<laughs> Kardeş.
Ne oluyor be?
Şimdi seni öldüreyim mi?
Hayır. E, Y, R.
Allah.
31K var. Ağlayabilirsin.
Benim de 35K var. Alabilirsin. Onu hemen almaya gideyim de.
Yalan atma.
Oo!
125'miş.
Oo!
Sana ne çıktı?
Şuna bak.
Aa, 36.
Bütün her şeyi alacağım.
Bu 6 kalmış. 6K'mızı alalım.
Üst kata çıkacağım.
7K. Bu ne? 10K herhalde bu. 10K, okey.
Ben bayağı coştum.
15K. Coştu.
Herhalde dalga geçiyor. Ben Slenderman'in özelliklerini çok merak ediyorum ha.
Şu anda ben bu kişinin şeyi ne? Umarım şey olur. Bu kişinin karakteri çıkar.
Allah kahretsin, yanlışlıkla bak.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bir şeyimiz çıktı. Bunların hepsini bu evin bitirdikten sonra bu şeyleri deneyeceğiz. Hep
Video çekiyor hala. Baba.
İlker'in üzerinde deneyeceğim. Sonra İlker de şeylerini deneyecek benim üzerimde. Kılıçlarını. Değil mi İlker?
Hı hı.
6K, 6K, 6K. Bu ne? Bir dakika.
Benim çok az şeyim kaldı ha. Üçüncü kat bile bitiyor.
Üçüncü kat mı? Daha ikinci kata bile geçmedi.
Geçtim.
Bitirmeden. Tabii.
Ben biraz daha para bitirdim.
Yüzüm arkadaşlar şu 20 125 alamayacağım ben herhalde.
12, 20. 22 ile 10, 20'yi topla 42.
Neyle?
20, 22 ile 20'ye.
42 ile 20 mi toplayayım? Bekle.
22 ile 20'ye.
Ha 22 ile 22.
20 ile 20.
20 ile 20.
40 olduğuna göre 20 ile 20.
Evet.
2 daha ekle 42. Tam 42 lira lazım bana.
Ok.
42 lirayı ben yapayım.
Arkadaşlar biri geldi bu arada. Hemen onu öldürelim. Yavuz. Arkadaşlar Yavuz isimli şeylerimiz herkes bana doğru geliyor. Neden? Neden herkes Yavuz isimli kişiler bana geliyor? Bu arada arkadaşlar şöyle bir oyalı yapmıştım.
Belki sana aşıklardır.
Şimdi arkadaşlar ben dün arkadaşımla birlikte dışarıda oynamak için çıkmıştım arkadaşımla.
Ben de gelmiştim.
Sonra arkadaşım 3 tane arkadaş getirmiş. Bir tanesi adı Elif, ikincisinin adı Rabia, üçüncüsünün adı da Mehmet. Ama Mehmet böyle küçük biriydi.
Onu ben ezdim.
Sonra da İlker geldi.
<laughs>
Daha sonra işte İlker böyle biraz oyun oynadık. Daha sonra Mehmet geldi dedi ki bana senden hoşlanıyorum dedi. Daha sonra ben de dedim ki
20 dakika sonra hazır oluyorsun, tamam mı?
ben şey
Hoş
Merhaba. Nasılsın?
merhaba iyiyim.
Allah iyilik versin.
Ay çikolata var mı?
Bakayım.
Yani ondan sonra ben de bu konularla konuşmak için uygun değil. Yaşımıza göre değil. Hatta senin hiç yaşına göre değil. Sen okula bile gitmiyorsun. 5 yaşında bir çocuksun. Benden hoşlanamazsın dedi. Sonra çocuk böyle ağlamaya başladı. Ablalarına gitti. Sonra ablaları bana suç atmaya başladı. Çocuk bana suç attı. Sonra dedi ki neden arkadaşını satıyorsun dedim. Sonra ben dedim ki ben seninle arkadaş bile değilim dedim.
Evet almış.
Sonra da şey geldi işte arkadaşım geldi.
1 42. Tamam. Biriktirdim hali.
Ok. Alamıyorum.
31 ile 22. Bir de 27.
Benim bu arada bir ikinci katım bitiyor haberin olsun.
Ha benim de.
Neyler? Tamam.
Tamam,
Tamam, al.
Tamam. Ellerinizi çikolata yapmayın.
Tamam.
Beni yiyeceksin evet gerçi.
Daha fazla
Ben de yaptım bak. Son iki tane kaldı. Senin drop
Benim dropperlarım neydi? Yukarıda mı?
Yukarıda bitti mi?
Benim dropperlarım daha yeni başladım ben dropperlara.
Bir tane var yani. Tamam. Ben biraz daha para biriktireceğim. Balkondan bakalım mı?
O sırada çikolata yesen.
O zamana kadar balkondan
Neye bakalım?
para biriktireceğim.
Tamam. Gel. Şöyle çikolata yiyerek buraya bakalım. Sen şimdi tam olarak nereye gidiyorsun? Sen tam olarak
Topraklara için o toprak kokusu düşer. Evet, dikkat et.
Nereye?
Bir 20 dakika sonra seni hazırlayacağım, tamam mı? Biraz oyun oynayalım.
Bir bakacağım, bir bakacağım. Hayır. Sen de benimkine bak.
Hayır.
Sen bir bakayım. Alsın. 38 lira dolmuş arkadaşlar. 31 lira lazımdı.
Niye harcadın?
Ha? Neyi?
Harcadın mı?
Yok.
Ha.
Son 27 lira. Sonra ben üst kata çıkıyorum. Sen para mı biriktireceksin? 16, 17, part 8, 49, osuruk. Osuruk 1, osuruk 2.
Senin kaç şeyin var?
27 lira biriktirmeye çalışıyorum. Son 7 lira lazım.
Benim 37.
6. Ha?
37.
Biraz bana versene.
Hı hı.
Çok merak ediyorum özel güçlerini Slenderman'in, değil mi? Çok değişik değil midir? Savaşçıda 26, 27.
Ne?
Çıkartsana kızım. Sonra söyle. Köle yer satın al. Konveyor. Benden mi çaldın bu huyu? Benden mi?
Neye?
Hu. Valela
Ne oldu be?
Paranı biraz harcadım.
Ne oldu be?
İstedim ya.
Neyi? Bakayım. Hani? Bakayım. Hani? Hani? Bakayım.
Allah. Ayağım çok güzel oldu.
Ben sana ayağımı koklayayım, sen de benim ayağımı kokla. Ay.
Sen ne yedin kızım?
Sen ne yedin aslında? Yemiş yemiş altını yapmış, sonra çorabına gitmiştir kesin. <laughs>
Allah seni bununla.
Dün niye futbol oynayamadık?
Bilmiyorum.
Çünkü sen tam bir at beyinlisin. At güçlü.
Ne? Benim evime çıkamıyor hiç kimse.
Ay sanki benim evime ki herkes çıkabiliyor da.
S-A-O benim evime çıkmaya çalışıyor ama izin vermeyeceğim, öldürecek beni. Gel biraz daha gel. Gel hadi bay bay. Nasıl kandı?
Evet arkadaşlar, Yavuz diye herkes benim evime geliyor, neden?
Belki seni
Aa arkadaşlar, Yavuz diye ben birini öldürdüm ve o da öldü. Bu arada benim yaptığımı yapmış Yavuz. Acaba bizim Yavuz mu? Lan ne oluyor gerizekalı? Şöyle mesela sevgilin olunca da mı öyle yapmış? <laughs> Anlamıyorum.
Bitiyor. Belki sevgilin ne olur belki baban.
Kim olur?
Senin baban olur. Senden olsa olsam maymun kafa olur.
Senin de at kafalı olur canım benim. Lan ne yapıyorsun? Sen neden? Lan herkesin özel bölgelerini ne eliyorsun? Lan ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun?
Dedim.
Ya Yardım edin. Sapık var.
Abi.
Aa! Ya açıyor Mete, açmıyor. Sapık var, yardım edin.
Sensin sapık.
Sapık.
Yardım ediyor, sapık var.
Yardım edin, sapık var.
Burada sapık.
Herkes özel bölgesini eliyor. Okulda da mı böyle yapıyorsun sen?
Yok, belki sen yaparsın.
Okulda da mı böyle yapıyorsun sen kızlara? Bu arada şey bugün Yağmur'un dudağı şey olmuş.
Ne?
Bir şey olmuş, kanamış.
Kırmış.
Aa, Aa sevmiyor demek ki.
Bir şey olmaz.
Seni Yağmur'a söyleyeceğim.
Ben seviyorum oğlum. Seviyorum.
Seni Yağmur'a söyleyeceğim.
Senin sevgilini ben söyleyeyim mi? Biliyorum senin sevgilini.
Kim?
Enes mi?
Ya ya.
Evet. Evet. Onu söylerim bak.
Ya. Orta parmak çekerim ben de.
Ben söylerim Allah. Bir anda söylemişim.
Çekeyim mi? Çekeyim mi?
Ç.
Çekeyim mi? Çekeyim mi?
Ç.
Çekeyim mi?
Anne bunu
Aa, bak bak bak. Aa bak bunun içine girsin. Oh, laf sokunca. Bak tuz yiyen kişiye ne denir?
Tuz yendirir.
Bok ye. Yani senin gibi tuz yiyen kişilere bok ye.
Salak de bakayım. Salak de.
Salak. Adını sanan olmadı.
Yok. Gezi kalanı de.
Geri kalın.
Gerisi sende kalsın.
Gerisi sende, zekası bende kalsın. <laughs>
O para kaç oldu?
Lan lan ne oluyor?
Tabii.
Yardım edin. Yardım edin. Neyse. Şu param... Ya yapma.
Ne oldu?
Ha bu arada şey geldi mi?
Ne?
Neydi? Şey.
Ne?
Şey.
Hayır.
<laughs> Şey. Neydi? Şey işte. <laughs> Sen sevgilinle özel bölgeni açıp dans eder misin?
Ha?
Hiç sen mesela büyüdüğünde sevgiline özel bölgeni açıp dans edecek misin? <laughs> Hayır, sen yaparsın be.
Sen onu yaparsın.
Sen kimi seviyorsun?
Sen.
Dürüst söyle ama.
Sana ne?
Saman ye.
Ben tokumu sen ye.
Samancı'nın oğluyla evlendiysen bana ne?
Bokumu ye.
Dört tekerlekli yürüyen sandalye.
Ben dört tekerlek daha icat etmemişim. Mama ne?
Dört tekerlekli nasıl biliyor musun? 1, 2, 3, 4.
Senin de ayağın kaç tane? 2 tane. 4 tane değil ki.
Ay gel saçı yok.
Bakayım. Aa senin var ya. Sanki.
Var evet benim, ben bir kızım. Mal gibi erkek değilim.
Ben gibi sen eşeksin.
Ya bir söyle kimi seviyor?
Sana ne?
Söyle be. Söyle, ben de söyleyeceğim.
Allah'ı seviyorum.
Hayır. Öyle değil. Kimi seviyor?
Oyunda hiç kimse yok. Tek sen varsın.
Hani bakayım. Ben varım, başka biri var. Ya yalan, yalancı ya. Yalancı bir tık. Yalancı olur.
Atletik için.
Bir de elledin değil mi?
Ya.
<laughs> Elledin değil mi?
Atletini gördüm. Bebekle.
Lan bir sus. Burada ben dropper'ı ikinci dropper'a geçtim.
Anca. Ben de oradayım.
Şimdi.
Son bir dropper'ım kaldı. Sonra üst kattayım.
Yemin et.
Yemin ediyorum.
Bakayım.
Son bir dropper. Ol. 44 lira biriktireceğim. 30 lira var. 38.
Ya oyun oynayak mı?
Ne? Oyun oynuyorum. Allah.
Ya para biriktirek öyle. Para birikene kadar oyun oynayak.
Dur. Ben birazdan bitiriyorum. 44 liram oldu ve ben artık üst kattayım. Hala videoda mısın?
Evet.
Allah kahretsin. Bütün her şeyi duydular.
Evet. Evet arkadaşlar.
Arif salak.
Bugün İlker'in at beyinli olduğunu kanıtlayacağım. Şimdi gördüğünüz gibi.
Arif bana at belli dedi Arif.
Şimdi görmüyorsunuz.
Lütfen Arif.
Görmüyorsunuz ama yine de görüyorsunuz.
Arif, Arif beni kurtar Arif bu aileni yerden öldüreceğim.
Anne diyor. Neyse. Şimdi. Evet, elimizi tükürdük. Elimizi tükürdük, tamam mı? Diye. Daha sonra şimdi tükürdü.
Ben vurdum anasını bu.
<laughs>
Bu. Su.
Tükürdükten sonra hemen İlker diye bir arkadaşımıza kafasını vurun ama
Nasıl düştü?
<laughs> kaç kilosu?
34.
Yemin et.
Yemin ederim. Hadi bay bay.
32.
<laughs>
Şaka şaka 40.
Hadi.
40. 40 kilo.
Oyu.
<laughs>
Hadi gel gel gel. Tamam bir şey demiyorum.
Arkadaşlar yardım edin.
Bir şey yapmayacağım yok.
Yatağa çıkamıyorum.
Bir şey yapmayacağım valla.
Yatağa çıkamıyorum, yardım edin.
Bir şey yapmayacağım cidden.
Bu arada vallahi yemin demek.
Tamam.
O zaman <laughs> yemin ettim.
Yemin ettim.
Kızım hadi.
Yemin ettin. Yemin ettin ama.
Yemin etmedim.
Oh Allah seni cehenneme götürsün de. Orada cır cır yani.
Arkadaşlar, telefonlarınızı almak için iddiasına giriyoruz.
Ne?
Ne?
Ben şimdi bu suyu şu havlu, havluyu da değdirmeden suyu içebiliyorum ben.
Tamam.
Tamam mı?
Nasıl?
Bir dakika. Şimdi suyu gördünüz. Suyu gördünüz. Burada su var.
Evet.
İçil bak. Tamam mı?
İçemezsin, içersin.
Koyuyoruz. Bu suyu havluyu değdirmeden içeceğim.
Tamam.
Kaldırmadan.
Tamam.
Hayır, ellemeyeceğim havluyu. Havluyu ellersem yeniliyorum. Tamam mı?
Tamam.
Ama yapabilirsin diyeceğim ben.
He?
Yapabilirsin diyeceğim.
Sence?
Yapabilirsin.
Hayır.
Ay yapabilirsin bunu.
Tamam, suyu içiyorum şimdi ben.
Tamam.
Yapamazsın.
<laughs>
Sen yapamazsın ama.
Çikolatasına.
Ha tamam.
Ne?
Çikolatasına.
Tamam.
Tamam mı?
Yapamazsın.
Buradaki suyu içeceğim.
Tamam.
Yapabilirsin.
Çikolatanızı alırım.
Tamam. Yedik.
Ha olsun, bir daha alırım.
Yapamazsın. Yapabilirsin.
Hazır mısın suya?
Ya,
Suyu içtim.
Evet.
yapamazsın dedim.
Havluya dokunmadım.
Ha.
Sen dokundun.
İçmedik.
İşte ya ben bir daha yapmıyorum.
Hayır, tamam.
Hadi bay bay.
Havluya dokunmadan bu suyu içebilirim dedim.
İçmedik ki.
İçtim işte havluya dokunmadan.
Ya.
Anlamadılar bunu.
Hadi İlker, şimdi üstünü giyelim.
Ne?
Hayır.
Sonra babam çıkacağı zaman çıkarsın. Tamam mı? Birazcık daha
Üçüncü kattayım.
Brawler işte.
Üçüncü kattayım.
Hani bakayım.
Baba!
Ben özel güçleri alıyorum.
Ya ben dedim ki
Sen mi?
Yazan
Evet. Neyse arkadaşlar, benim kapatmam
çok param.
vesaire
lazım.
<gasps> Aa, örümcek ağ
halledemeyecek.
Bunun devamını tam bunun devamını çekeceğim tabii ki de part 2 istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın ve yorum yapmayı unutmayın ve bildirimleri açıp
buldum. Örümcek ağ. Ben bütün özel güçlerimi alıyorum.
İlker sadece şey giyeceksin.
hoşçakalın.